Ne ola ki sonucu Yunus Efendi?
Şimdi çıkarlar hanım ana.
Zalimler er ya da geç zulmünde boğulacaklardır. Allah bunun hesabını soracaktır zalimler.
Kimse üzülmeye. Kaderin dışında bir şey yok. Yokluğumuzda değil, varlığımıza dahi kadının naibi olmayın. Mezhepleri dışlamayın. Tevhidi zedelemeyin. Beş vakit namazı ihmal etmeyin. Unutmayın, namaz müminin miracıdır. Ölün ama yalancı şahitlik etmeyin. Ez cümle varlığımızda dahi yokluğumuzda yermeyin, yerilmeyin, yoldan ıramayın. Engellere aldanmayın. Doğru giden dağ aşar. Yerme, yermesinler, vurma, vurmasınlar. Kendi dilin tut, elin sözün yut.
Kadı efendi, şeyhimize atılan kara iftiraya imdilik inanır görünür. Şeyhimizin nasihatleri üzerine söylenecek bir söz olmamakla beraber, şeyhimiz yok iken hevesimiz dahi yoktur konuşmaya. Madem ki elimizle düzeltebileceğimiz bir mesele değil, o vakit buyurun duaya. Amin. Allah'ım, rahmetlerden bir şey kalmayıncaya kadar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine bereketlerini yağdır.
Amin.
Bereketlerden hiçbir şey kalmayıncaya kadar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine bereketlerini yağdır.
Amin.
Selam ve selametten hiçbir şey kalmayıncaya kadar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine bereketlerini yağdır.
Amin.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hakkı için şeyhimizi atılan bu iftiradan kurtar ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, şeyhimize dahi dergahımıza bu iftirayı atanları Kahhar ismi şerifinle kahreyle.
Yapmayalım pirdaşlar. Tövbe estağfurullah. Şeyhimiz burada olaydı, sıfatlardan kahharı çağırmamızı istemez idi.
Yunus Efendi menfaatimiz için değil, şeyhimiz için döndürürüz dilimizi bedduaya.
Dönmesin Kasım Efendi. Dervişe kin tutmak yaraşmaz.
Biz zalime kin tutarız Yunus Efendi. Mazluma değil.
Kün der, mazlum zalim olur, zalim mazlum. Alim de kul, zalim de. Elbet şeyhimizin hazinesinden devşirdiklerimiz. Ama biz kimseye kin tutmayız. Kamu, alem birdir bize.